Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizinle birlikte Gamers'larla otuz dört ile, yani Kral'la birlikte Underground oyunu oynayacağız. Yani aşağıda işte bir şeyler yapacağız. Hadi başlayalım. Selam arkadaşlar demiş o da Kral. Normalde biz bir tane video çekmiştik korku. Çok da güzeldi ama biraz teknik aksaklıklar yüzünden yükleyemedim videoyu. Güzel oyuna benziyor ama tabii ki de ay. Tabii ki de videonun bütçesine özel kasacak. Çünkü bütçemiz o kadar yani. Abone olmuyorsunuz çünkü. Evet. Şöyle yapalım. Ne yapalım? Video bütçesi böyle. Ne demiş Gamers Lelon? Lan. Tabii oğlum. Adamlar çok önde. Ay. Nasıl yapacağız? Az çok mantığı belli. Bayrak kapmaca aslında oyun. Ama yeraltı savaşları diye geçiyor. Aa, Allah, koş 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 koş. Bir tur oynayacağız. Yani bu tur. Lan oğlum ben kolsuzum lan. Hem de bayağı. Oğlum çok kolsuzum. Öldüm, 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 öldüm. Aç şuraya. Ah, aynen. Oğlum ben niye böyleyim? Öl lan. Ay. Level atladık. Ay vurduk. Çok iyi. Saldır saldır. Lan bakayım. İyi lan oğlum. Gamers Lelon nerede? Onunla birlikte dolaşalım bari. Nasıl olsa konuk video. Lan mouse'a ne oldu? Allah. Ne diyor? Abone olun. Tabii oğlum. Gamers Lelon'un sözünü dinleyin ve abone olun. Şu mouse'u da bir şeyler olmasa ha, tam düzelttik. Tamam, Gamers Lelon kenardan kazıyor. Ben koruyacağım onu. Kesinlikle çok baba piro taktiklerle. Uy, nereden gidiyoruz kral? Oha, illegalis. Kır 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 kır. Hızlı hızlı. İşte taktik aga ya. Adamlar bize hiç bulamayacak. Oha, al dört yüz altmış altı defa puan alırsa. O bu vallahi suikast girişimimiz olmadı. Ya dedi. Bence de ya. Dedi. Ha, vur lan şu şu hile ya aga. Kapa lan hileyi. Tipe bak ya. Lan sen aa Gamers'lar onu öldürdü şerefsiz. Dur saklan.
Oğlum bu niye ölmüyor lan? Allah bence hile. Çabuk takım arkadaşlarımıza yardıma gidelim de adamlar bizi eziyor oğlum, skora bak. Bir ne oğlum? Vurmasaydım daha iyiydi. Şunu vurun ya. Hadi lan. Oğlum ölmüyor ya bu eşek. Allah bayrağı alacak. Aha helal lan Gamers'lardan. Ay vurduk onu da. Saldır saldır saldır. Ay. Oh mezarımı dikti adam. Lan şurada şurada bak. Bak. Tipe bak ya. Ay bayrağımızı çalmışlar lan. Hadi lan Gamers'lar vur. Oğlum ikimizin de mezarını dikti. Abi bunlar ya oğlum. Bu ne lan, yedi yirmi dört bunu mu oynuyorlar? Bence iyiler ya. Vallahi diyorum. Of oğlum bunlar vurulmuyor mu? Tamam dur lan. Vur ama vurdum. Cana bak ya, vurduk. Böyle videonun oyununda. Tövbe tövbe ya. Ne haksızlık ya. Hadi dur lan, Gamers'ların canı çok az. İler, aa şurada biri var lan, bir şey kazıyor. Aa terbiyesiz, gel lan buraya. Vurduk, çok iyi. Tabii kanalın bütçesine özel vur, adam öldürünce kasacak. Çünkü bütçe öyle. Vurduk. Ay nasıl da vurdum ama. Ya. Bak yine hile geldi ya. Ben buna hile diyeceğim artık. Vurdum lan, hileyi vurdum. Hay nasıl da vurdum ama enayi. Gel lan buraya. Ya yine dikti lan bu mezar. La adamlar fark koydu bize. Hatta tur tur bindirdi. Ama benim Gamers'lar yardım etmem gerek. Hayır. Öl helal lan, vurdu. Hile. Hile burada. Vurdum ama. Lan bu adam nerede? Hayır. Gamers'lar lan ölecek. Kim vuruyor lan? Ta Aha. Hayır. Gamers'lar. Alacağım lan ben senin intikamını, sen merak etme. Kır lan. Kır kır. Allah. Adam gelmiş. Vurdum. Abi çok kasıyor. Video mükemmel olacak ha. Vurdum mu hileyi? Abi.
Özel birinci sınıf mı? Oo, çok iyi. Ay kürek kürek al. Kürek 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 kürek. Çabuk kas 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 kas. Geldi geldi. Aa, şimdi ne yapacağım? Lan bir şeyler kazdıkça puan geliyor. Aga volek açmış kesin. Dur lan ben suikast yapacağım. Tam buradan. Aha, buradan. Terbiyesize bak ya. Bir ne oğlum? Abo. Hadi lan Gamers Level'da iyi oynuyor ha. Aa bak bak. Şurada. İlk ben vurdum ama. Böyle oyunu ya. Dur lan tur bindiriyor. Benim Gamers Level'ına gitmem gerek. Ah burada. Kral. Gel birlikte gidelim. Tabii oğlum. Gel. Ne oldu? Allah. Oğlum bak burada hileci. Hileci burada. Vur hileciyi. Hileci. Ölmedi. Şu cana bak. Ne iyileşiyor bu, biz yapamıyoruz. Ya adam torpilli ya. Çok zor abi. Tabii oğlum çok zor. Adam torpilli ya baksana. Hem can basıyor, ölümsüz gibi bir şey baksana. Bak bak tipe bak. Gel lan. Aa vurduk lan. Helal lan. Çok kenardan koş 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 koş. Gel bu göremezler o. Aa burada. Burada burada burada. Oy. Burada burada. Ay, ne yapacağız ne yapacağız? Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Öldük. Hayır lan. Oğlum vallahi bu adamda bir şey var baksana. Tipe bak. Ha, Gamers Leon da burada. Hemen atla yardıma takıma. Vurdum ama. Böyle oyunun ya. Ya vur <laughs> hocam vurdum seksen can gidiyor. Bu bize vurunca ölüyor. Vallahi bunda bir şey var. Gamers Leon yardım. Yardım. Ya böyle oyunun da senin de. Uf, adam çok fena, çok fena, çok fena. <laughs> Nerede oğlum? Oo, ne yapacağız? Gamers Leon yok. Allah rastgele vurdum. Adamın mezarına diktiler yine.
Ölme, ölme, koş. Koş, Allah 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 Allah. Hocam vurdum hileciyi. Ay tamam, çok iyi. Koş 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 buradan. Anlamaz o, anlamaz o. O ne lan, saçım gitti. Saçım yok. Kafam yok daha doğrusu. Aa, Hammer'dan öldü mü? Ah be. Senin suçun lan hepsi. Lan her yerden vuruyorlar bize. Vurdum ya, vurdum ya ma. Bak kel, kelime de gösterdi. Vurdum. Bak bak, terbiyesize bak. Oğlum bu hile gibi bir şey ya. Vallahi adamlar fena oynuyor. Ama bizde olsa hile. Hani bak birlikte gideceğiz, tamam mı? Ben seni takip edeyim. Şu, bir kere görsek adamı. Bak bak nereden vuruyor ya? Ben görmüyorum adamı. Ah vuracak. Popoma. Ah vuramaz o, vuramaz o. Vurdu. Vuramadı. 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 Saklan saklan saklan. Abi ya. Abi niye herkes eşit değil ya? Pay, pay to win ya. Kesin kesin öyle. Ben de istiyorum lan. Al. Oh kırk beş Robux. Bunu istiyorum. Ah vurdum sonunda. Dur lan. Dur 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 dur. Birlikte birlikteyiz birlikteyiz. Geldim. Hile, hileci. Hileciyi vurduk. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal. Helal lan bize. Koş. Şurada bak kesin gelecek. Allah geldi geldi geldi. Kır şuradan, şurayı kır, şurayı kır. Çabuk kır kır kır, helal helal helal. Ah! Oğlum. Ben böyle oyununda yani. Şöyle oynayacağım ben artık. Yani birlikte gidiyoruz. Yoksa adam da ne yakışıklı bak. Kıyafete bak, şekle şemale bak oğlum. Vuramadım. Allah. Sen ne bekliyorsun lan orada? Hocam neresine vurayım daha? Ya ben mi salam? Bunlar mı hile? Lan bir bayraklarını alsak kazanacağız.
Hocam daha nasıl vurabilirim? Tam gideceği yöne doğru pat. Ben buradan giderim. Görme görme görme. Göremez o. Ha, ya kolsuzum ya. Ha, öldürdüm. Tamam, koş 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 kenardan. Aha lan. Geldim geldim geldim. Ah! Hayır hayır hayır. Hayır. Hayır yapma. Elleme elleme beni. Ellemeyin beni. Ellemeyin. Ellediler. Adamlar tur üstüne tur bindirdi ya. Şöyle vursam niye değmiyor ki? Aa, bu tutturuyor, ben niye tutturamıyorum? Bak lan nereden? Nereden? Görünmüyoruz bile ya. Lan görmeden vuruyoruz. Hayatını bu oyuna adamış resmen. Dur lan. Aa bak bak biri vuruyor. Eşek. Dur lan ben ben seni vuracağım lan. Ay. Ben daha önce vuracağım. Enayi. Ha, kolsuzluk. Hay. Ha, ne kolsuz oğlum. Neyse bu, bu da beni vuramaz. Ha, vuramayacağım ki oğlum. Mal beni vuramaz ki. Lan iki kişi ama ya. Ne yapayım? Bak oyalıyorum bak ben bu ikisini, enayiler. Aa, vuramaz ki, vuramaz ki. Ab ıska. <laughs> Ya çok kötüyüm. Oğlum ya böyle kolsuzluk yok. Gamers Leon yardım et lan. Oğlum ben vallahi vurmadan gitmeyeceğim. <laughs> Ya, ya daha nasıl hedef alayım ya? Kafasını hedef alıyorum daha. Daha nereden vurayım ben? Bak gidiyor. Vallahi üç dakika kalmış. Ben bas gaza yapacağım. Umurumda değilsiniz lan. Koş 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 kenardan. Hile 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 hile. Hileci hile.
Ya bak oğlum cam basıyor ya. Bunlar canını bırakmamışlar. Nasıl yapalım biz yani? Vurdum. Bir kere vurdum. Abi vallahi bak yine cam basar bu. kırk beş Robux'tan bir cam. Allah bunlar yukarı çıktı. Kesin bayrağı alacaklar. Evet, bayrağımız çalındı. Ya vurun lan şuna. Helal helal, bayrak iade edildi. Ha! Abi nasıl oyuncu ya? Hayır. bir, iki, ne bir, iki, üçü? Ne oldu? bir, iki, üç. Ne diyorsun oğlum? bir, iki, üç. He, Allah Allah taktiğim acaba. Lan koş. Ha bak. Ben de görmeden vurdum. Biz niye yapamıyoruz? Bak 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 bak. Bak üç yüz altmış derece dön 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 dön. Adamlar iki katımız ya. Çok iyiyiz, çok iyi. Vuramaz. Vuramaz o. Vural. Vallahi biz ne yapacağız? Adamlar her yeri geçti. Lan ben full duvardan sürüneceğim. Ya. Oo, kolsuzluk. Aa! Çok kötüyüm. Yani gerçekten bu oyunda bok gibiyim. Aa, dur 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 dur. Koş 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 koş. Aha, bayrağı alacağım. Aldım sayılır. kırk saniye kaldı. Koş. Koş hadi. Ah. Hayır lan. Aldım bayrağı. Kaptırtmayacağım oğlum bayrağı. Koş. Koş. Hileci. Hileci. Ölecek fırsatımı buldun. Ölecek fırsatı buldu be. Allah'ım ya Rabbim. Ay, yeter lan. Öleceğin zamanı ben. Ah, bitti oyun. Vurulmayacağım son saniye. Lan. Hepsi senin yüzünden hileci. Nasıl ya, bak hileci. Helal lan. Sıralamadayız. Bence bu takdire değer. Evet. Gel dur Gamers'larla. Gel kapanış yapalım. Gel. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı cumalar. Bir sonraki videoda yine Gamers'ları görmek istiyorsanız tam bu videoya beş like atın. Hadi bay bay.